Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Sahra ile birlikte dünyanın bir diğer ucuna giderek Orhun'dan uzaklaşmak ve aşkından kaçmak istedi. Orhun Hira'nın söylediklerini öğrendiğinde sorularının zaten tüm cevabını almış olacak. Sahra ile Orhun arasında özel bir bağ kuruldu. Sahra, Orhun'dan ayrılmak istemeyecek. Baba ve kızının kavuşmasını isteyenler yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Şeytan Afife bugüne kadar Hira'yı göndermek için her türlü oyunu yaptı ve kötülüğü planladı. Ama Hira kendi isteğiyle yurt dışına gitmek ve Sahra ile yeni bir hayat kurmak istiyor. Hira'nın gitmek istediğini öğrenen Afife şimdilik mutlu olacak. Ama Orhun Hira'nın yalnız gitmesine izin vermeyeceğini, kendisinin de gideceğini söyleyecek. Afife Orhun'u sonsuza kadar kaybetmek üzere olduğunu düşünecek. Afife geçmişte birçok defa Hira'yı öldürmeyi denedi. Üzgünüm ama Orhun Hira'yı Afife'nin şerrinden maalesef korumayı başaramadı. Orhun mutlaka Afife'yi hayatından çıkarmalı. Orhun Hira ile birlikte Afife'den uzakta kendilerine yeni bir evde ve yeni bir yaşama başlamalı. Benim gibi düşünenler, Orhun'un Afife'nin hayatında olmaya hakkı olmadığını söyleyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Şeytanın yeryüzündeki elçisi Afife, Taşkın ile plan yaparak aslında uyuyan yılanı da uyandırmış oldu. Taşkın aradığı hafıza kartını hala bulamadı. Taşkın bu nedenle yeniden Hira ve Sahra'yı ele geçirmek isteyecek. Şeytan Afife'nin yaptıkları ortaya çıkmasına rağmen Afife hala çok öfkeli ve Hira'yı suçluyor. Afife, Orhun ve Hira'nın yeniden birlikte olmasındansa Orhun'u kaybetmeyi dahi göze alacağını söyleyecek. Afife ne yaparsa yapsın Orhun ve Hira yakında bir araya gelecek. Belki de dört yüz ellinci bölümde Orhun ve Hira arasındaki aşk başlar ve tüm kötülükler artık son bulur. İzleyici olarak Orhun ve Hira'nın aşkını izlemeye hakkımız olduğunu düşünüyorum.